السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته السلام والسلام عليك سيدي يا رسول الله السلام والسلام عليك سيدي يا حبيب الله السلام والسلام عليك, عليك يا شفيع المذنبين

करी करया

E a One am

گلام کا

राम देश असर पूजा मराब शन आश दर जे पुर विका तूं मोहमाया दोस्ती मद

اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم آمين. اللهم آمين. ربنا اغفر لنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا واتبعنا سيئاتنا وتوقنا مع أمرنا وعلى أمرنا. ولولا

Mevlam hürriyâd-ı sünnet. Hakk'e fırgı yollayın, çakalın ve çırağın. Azbarek olsun alemin, sünnet. Dere-i Kerime-i Cenâb-ı Hak, mâkiz مولا رحمت او Rabbil alemin kâzdır, yapabilttire maaş, yapabilttire dini. Akber mağmur, marzul kâre, mazgul gayri. Bişşe meçan, gaz sildi hap. Ziyâb-ı hümmet bile yapabilttire ravza, şerbi ve şerif. Mürşid-i lâs, seyyid-i lâm, olsun Nurdan'da bir namam, Ali Ayşar'sını seyredin al, Habibdin baba, Mahmut Ağırık Erdoğan'ın Rıslatan edin, Doğrudur Antalya'da gaga tavşanmanı tavşıgın muhibbin zahirin, Pardavuşu mamun derken yamalam, Amir Günagal, Bütü Halil Ağırık मान Amro tumare jomao mol defa bajan dar kabir sagira shirik bana dai ni samasya gunar kazani amro goshti deis mol molan paishadan gur aula salam allah rasulullah hazrat pawan rasulullah aula salam allah rasulullah marzul baran mol baran vishwali shanga sidra ziaul haq maybulah salam a lok

Amr'a gönülde beklemek için doğuşa koş, dağlarına koş, dışarıya para göresin bana. Kağıtları yandı, ışıkları yakmak için yakanın şampiyonu, farakanın necati için ışık bükülür. Mağdani kağıt satan, eyvah nefes yapmaya, vahim hükmü olan, yarışan ve oğlu evli Hayat der, <laughs> bandar <laughs> bandar davul eder, bandar bandan yalan.

Şayet aramızda derken düşmanı düşmanı derken, amadır derken, zirine Musa'lmend gelme falı kılana. Amadır derken, tamam Suna pan tunanamuru kudurigana, mert ya mamlam muhatab muhareb derken, abim amımızı kabul edecek falı kılana. En sona müjde lazım, müjde ver derken, iddialı bunlarsa, mertler şerini şakya kadar dermemotta varcından, akıb ağlamak er motor diye, muhatab er diye.

یا رسول اللہ طالب کو کو خاطر بس کر مولا ربنا تقبل منا حاجتنا واسترنا درجاتنا ونضر قلوبنا هنرا حدايه دوار پتہ واثب تحمام şan rastlayınca ziyavuz hak meydanları yaratır alemin. <laughs> Her silahı mürşidine asınca Bunları gönsül adım, sille gönsül adım, zille bari rahmet Allah'ım. Allah kresul, Allah di gönsül adım, izmin verin. zaman, Allah şahsı bin seyyidin Hazreti Hazır de aslan baba, mağla bir kabli alam ya Rabbil alam. Yahu selam ve şahsı bin seyyidin al. Allah şahsı bin seyyid, ahmet mutlaka ve diyamad ya Rabbil alam. Ve hakikaten meyde yap. لا اله الا الله محمد صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته